Bir cumartesi akşamı da 50'lik rakıdan devam ediyorum. Cacık yaptım işte. Karışık yaptım işte. Meyve, biber, sucuk, peynir. Geçen de şey yapmıştım. Kabak tatlısı yapmıştım. Ne güzel. 10 numara olmuş. Kısır yaptım. Güzel, bol, bol acılı. Kabak tatlım da öyle. Kral Elmacı her zaman zirvede, Kur'an çarpsın, alemde tek, yola devam ediyoruz. Bir cumartesi akşamı da böyle olsun. Kral Elmacı. Alemde tek, yola devam, durmak yok ki. Saygılar. Rakıdan devam ki vallahi. Dün akşam da viski vardı. Oh be! 3 kilo domatı 1 lira abi.
İleriye dönük hayallerim, akademik kariyerimi tamamladıktan sonra kendi bireysel çalışmalarımı
Hey hey! MasterChef yapar bu işleri, Kur'an çarpsın.
Bunu
Ben böyle içiyorum abi, böyle. Her gün böyle vallahi.